Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizinle
Bugün sizinle Harun'la Roblox oynuyoruz.
evet Cinayet gizemi, yani o cinalet katil kim arkadaşlar?
Cinayet gizemi. Aa dur, ben bir şey buldum oyunu. Dur dur, savaş oluyor orada.
Arkadaşlar baş hem arkadaşlar bizim küstüğümüzü zannedebilirsiniz Eymen sekiz yüz sekseni ama küsmedik.
Sen savaştan kaç. Sen savaştan kaç.
Biz e, küsmedik arkadaşlar. E, biraz video çekmemeli arkadaşlar, merak etmeyin.
Gerçekten mi?
Evet, küsmedik, haberiniz olsun. Hem de ikimizin kanalına like atıp abone olmayı unutmayın.
Adam, adamda Barkin C otuz dört var ya.
Baba, o sıradaki ben Baba Pilo. Hangi harita olsun Eymen sekiz yüz seksen? Hem arkadaşlar bu Eymen sekiz yüz seksenin Roblox şeyi. Haberiniz olsun, kapkara bir şey. <laughs>
Tipsiz olan her zaman en yakışıklı olandır.
Doğru söylüyor.
Saygı duyun.
O yüzden biz, ben ve Bakon en yakışıklıdırız. Benim internet kafamı mı yedi mi?
Güzel.
Güzel. Sen ne çıktın?
Niye söylüyorsun?
Lan sen kimsin lan? Şaka şaka. Lan katil. Katil o şey kız. Anime kızı. Hani o güzel kız var ya. Au.
Evet, güzel kız.
<laughs> Arkadaşlar like atın.
Doğru söyledin Harun. beş dakikada oyun bitti.
<laughs>
Sen başardın bu.
Like at. Eymen sen uzun zamandır niye video çekmiyordun?
Çünkü kanala bayağı bir abone gelmesi lazım ve gelmiyor.
yirmi altı abonesin. yirmi iki abonede.
otuz abone olmam lazım da normalde.
Ben de şu anlık altmış iki aboneyim. La. Arkadaşlar.
Çiyan.
Hemen. Ya. Roblox oynuyoruz. Acaba hemen ne olacak çok merak ediyorum. Ben onu.
Gerçekten ne olacak?
Ya, ya.
Göremedim.
Arkadaşlar yan yana oynuyoruz, haberiniz olsun. Ama
Bu yüzden o benimkini görmeye çalışıyor ama göremiyor maalesef.
<laughs> evet tamam, masummuşsun. Masum olan Eymen.
Evet Harun masum. Çok masumum.
La.
Ben kapıyı kapatana kadar <laughs> üzerine
<laughs> Ben de öldüm. Biz de
Kapıyı kapatsın.
Harun ne yapıyor? Gel yanıma. Vay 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 vay.
Arkadaşlar hemen. Oha! Hem burada gizli giriş var. Bay Eymen çekilsin. Heh. Bakın.
Bay Eymen Çekilsin.
Bak burada bir bu oyunun kurucusu Mahmut Usta var. Mah.
Mahmut. Onun adı Mahmut Usta. Ama bence İngiliz İngilizlerdeki adı öyle değil. <laughs> Ya Jackson'dur ya da Backstone'dur.
<laughs> Gerçekten.
Neverham da olabilir.
Arkadaşlar Eymen'in şarjı bitti. Şu an şarj aletini taktı.
dört bin saat sonra geri geri
Roblox'a giremem. Ben çünkü çok iyi bir şeyim.
en azından dur. Seninkini kurtaracağım dur.
Eymen.
Evet Harun, ne yapıyorsun?
Girdin mi? Oyunda mısın?
Evet girdim, oyundayım. Şu anda sizi izliyorum.
Ben katil.
Aynen Harun, katilsin, şerifsin. Hiç de uydurma.
Hem arkadaşlar e, Eymen aa, yeni başlamıştı. Arkadaşlar Eymen'le biz küsmedik arkadaşlar. Küstüğümüzü sanmayın. Eymen kaça bu e, nesin? Masumsun.
Masum değil.
Var gibi.
Sence ne olabilirim?
Masum.
Sesten.
Katil.
Şerifim oğlum, şerif.
Sen nasıl ölmedin?
Çık. Sabahtan beri soruyorum.
Dur ben de soğutucumu açayım. Max'ta benimki.
Hadi o zaman. <laughs> Harun, Harun ve Eymen hava yolları iyi uçuşlar diler.
<laughs> Kalk. Masum.
Masum. Sen de masumsun kesinlikle.
Bence birbirimize bakmayalım.
Gerçekten mi?
Evet.
Yan yana olduğun sürece her zaman sen bana bakacaksın. Aa, hala bakıyor.
<laughs> Kim abone?
Sen kendinle ilgilenmezsen bir gün... Aa, şey dostum burada
Ben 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 öldüm.
arkadaşlar hem
Zafer! Ya ya.
ama onun için zafer değil.
Zaten biz şu an
En azından cennette kazandık biz. Cennette kazandık. Yalan atma, cennetteyiz. Aa, şu şerifimiz de Nor iki ol bir de galiba
ölmüş. Bu olsun. Bu. Aa, bu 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 bu.
Barkin C otuz dört var.
Ya da şu. Şu.
Hangisi olsun ben göremiyorum.
Hangi? Aferin bu.
Onu Şerif oldu.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, like dileniyoruz.
Hemen bu videonu YouTube'a atacaksın değil mi?
Evet. Niye atmıyor muyum? Atmıyor muyum?
Arkadaşlar.
Katil olduğumuz belli.
Arkadaşlar hayır, ben bilgisayar birden dondu. Nasıl? Ama ben
Vay canına. Nasıl olmuş olabilir acaba? Ya bu kişi kim ya?
ya
Kahraman oluyor.
arkadaşlar Eymen'i bileceğim ama Eymen sen katil olduğunda beni öldürmesen.
Kahramanım.
Ve atalım.
Öldürmem ama eğer şerifsem. Şerifsem. Ve sen de kim, kim duruyorsa ilk onu öldürürüm. Yani ilk sen durma. Hareketleşmeye devam et. Paraları topla. Yoksa seni her an vurabilir.
Beni katilken de öldürme beni.
Bu çocuk bana istek attı, Allah kahretsin. Bunu nasıl yayınlayacağız?
Hadi.
E Harun?
Ben ben masumum.
Bunu biliyorum.
Ben masumum, bana vurma. Ka ama ama sana kafa.
Ya Harun! Niye önüme çıktın? Siyahi. Allah kahretsin.
Ya.
Harun. Allah seni. Lan. O da beni öldürecektir. İntikam alıyordur. Ben şu morun kafayı da öldüreceğim. Harun niye önüme çıktın? O siyahiyi öl. Irkçılık değildir arkadaşlar. Bu arada yine vuruldum. Ben de vuruldum Harun gibi. Ha, Harun ne demişti? Ha, ekran dondu. Benimki de dondu arkadaşlar. <laughs> İşimiz gelince.
Ya katıl abone olun.
Vay be. Ya bak ben şu siyahlıyı öldürecektim. Şu siyahıyı öldürecektim.
Seni mi kendi?
Yalnız ırkçılık değildir, yanlış anlamayın.
<laughs>
Ben şuna düşmanım çünkü. Ara sen niye önüme çık? Hem bir de bunu öldüremedim. Öldürdüm sonunda ama. En azından öldürdüm. Oh canıma değsin, sen bir kez beni öldürmüştün.
Hemen arkadaşlar herkese merhaba.
Aa.
Bugün <laughs>
Alo.
sen o
Gitti Harun. <laughs> Bakmana gerek kalmadı Harun. Benim kimliğim asla belli olmayacak. Harun ama bak kanaldayız. Yoksa kanala atmam Harun videoyu.
Aa tamam tamam artık bakmayacağım.
Tamam.
Katil! Katil. Arkadaşlar katil Eymen. Gördün mü bıçağını?
Bir gigalık yapayım mı?
Hı hı.
Harun buraya gel. Çekerim emaneti. Sıçarım adalete kim?
Birisi öldü.
Kim öldü? İntikam. Hayır. Beni öldüremezsin. Al.
Şu anlık arkadaşlar
Siyahiyi öldürecektim ya.
bu katil herkesi öldürüyor.
Herkes, <laughs> herkes sadece öldürmene devam ediyor. Bu arada Şerif ben de gittim.
Hem arkadaşlar e, e, şey Eymen yeni bir edit attı. Haberiniz olsun.
Aynen o editimi kimse izlemiş.
Onu da e, onu da edit sevenler izlesin. Be, benim Squid Game editimi de.
Yalnız editimiz farklı bir kişiden uyarlanmıştır.
Lan dur! Lan!
Ha?